Söz ve nişanlılık döneminde gelelim istiyorum. Yani evet.
Alışverişleri mi konuşalım?
Yani ne yaptık?
Kilit nokta.
Şey oldu, tanışmalar oldu, aileler tanıştı, aileler şöyle bir kendi denk karşılıklı olarak bir tarttılar falan. Tamam ya hadi hayırlısıysa olsun dedi kız tarafının babası. Ve ondan sonra bir yola girildi. Buradaki iletişimlerde olabilecek mayınlı alanları paylaşalım. Mayınlı alanları paylaşalım ki düzgün mesajı vermiş olalım.
İnşallah. Yani mayınlı alanlar temelde genç kızların kendilerine takılan takıları, ev için alınan şeyleri kendi değerleriyle özdeşleştiriyor olması bence. Toplum da biraz buna empoze ediyor. Diyelim sana pırlanta bir yüzük alamadı erkek tarafı. Aa, almadım yani. Sen o kadar değersiz misin diyor. Halbuki ben o kadar değerliyim ki bir pırlanta yüzükle tamamlanmaya ihtiyacım yok benim.
Ya.
Benim değerim tam zaten. Bir yüzük beni daha değerli yapmaz ki. Ya da evime aldığım bilmem ne marka perde beni daha değerli yapmaz ki. Ben şöyle yaklaşılması taraftarıyım. Her anne baba, buna istisnasız ben böyle olduğunu düşünüyorum. Her anne baba evladının tahtını da bahtını da elinden geldiğince iyisi olsun ister zaten. O zaman yani böyle sanki bir taraf kaçırıyor da öbür taraf bir şeyi almak için yükleniyormuş gibi böyle şartlar sunmak, bilmem kaç tane bilezik olsun, şöyle de olsun, şu marka olsun diye bir şey. Yani durumu varsa yapmaz mı zaten? Niye istemesin? O da evladına yuva kuruyor.
Evet.
Zaten ister. Ben inşallah Rabbim öyle yaşamayı da nasip eder kendi dünürlük sürecimizde de. Karşılıklı oturulup, kardeş senin ne kadar bir bütçen var bunun için? Şu kadar. Senin ne kadar var? Benim de şu kadar. Buralarla neler yapabiliriz? Bak bütçe bütün evi kurmaya yetmeyebilir. Ben diyorum ki lütfen borçlanmayın. Gençler kendileri yapsınlar. Evliliğin bir şey illa tam böyle her şey düzülmüş bir halde olmasına gerek yok. Bu algı da bizi işte mahvediyor. Çünkü delikanlı evlenecek diyor ki ay bütün bir evi nasıl kuracağım? Şu kadar bir maliyeti olur, benim öyle bir şeyim yok. Ancak diyor zaman içinde kurabilirim. Ya borçlanılıyor ve evliliğin ilk yılları böyle çok büyük borçların altında ne yazık ki geçiyor.
Onun stresiyle, onun ağız tadını bozmasıyla, huzursuzluğuyla.
Aynen. Takılar içinde. Mesela deniyor ki bilmem ne seti olacak. Onun aşağısı kurtarmaz. Tamam borca harca giriyor alıyor. Evlenince o diyor o setin şeyini zaten. Ne anladım ben bu işten? Yani bir şey yok ki bunun. İyi gelen bir yönü yok. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Hatta bir evlilik için hedeftir bence bunlar. Bak evlendin. Diyelim ki bir şeylerin eksik. Hedef koyarsın. Ne güzel bir plandır. Çalışalım, dişimizden tırnağımızdan şu kadarını arttıralım kendimize. Bu yıl şunu almayı hedefleyelim. Bu yıl şunu. Bu evlilik için bir dinamiktir de.
Evet.
Biz yani hissetmiyor muyuz bunu? Her bir değil mi değiştirdiğimiz evimizde ya da bir eşya alırken, olmayan bir şeyi yerine koyarken ne kadar keyifli bir şey ve inan ki o eşya annenin babanın alıp şuraya koyduğundan çok daha kıymetli oluyor. Bakıyorsun bakıyorsun.
Çünkü bir bedel ödedin onun için yani.
Evet.
O yüzden bunun da böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Buradan yola çıkarak şuna da ben çok katılmıyorum. İşte kız tarafı şunu alır, erkek tarafı da mutlaka şunu alır değil. Bence yahu iki anne baba, ya kız tarafı erkek tarafı geçelim. İki ana baba evlatlarına yuva kurmalarında destek oluyorlar. Kimin bütçesi neye yetiyorsa ona destek olsun. Yani kız tarafı varlıklıdır, erkek tarafı o kadar değildir. E bunu da bana ne, erkek tarafı alacak mı desin o zaman. Benim durumum daha iyiyse ben karşılarım yani.
Yani bu mümkünse bu 6 kişinin arasında geçsin bu hususlar.
Aynen, aynen.
Yani kızın anne babası, erkeğin anne babası ve kız ve erkek. Yani buradaki 6 kişi burada en mahrem bilgileri de paylaşsınlar. Dışarıya bakın şöyle yansıtalım denilecek bir durum varsa o da o mecliste olsun. Çünkü zira yani sel gidecek, kum kalacak, o 6 kişinin arasında dönecek her şey aslında.
Aynen ve bunu lütfen bir yarış, bir prestij savaşı falan olarak görmeyelim. Yani neyi yarıştırıyoruz ki? Yani paraya bakış açısı bence o kadar önemli ki. Yani para insanın itibarını sağlayan, daha değerli kılan böyle falan bir şey gibi algılandığında, aa ben de bunu aldım, ben de bunu taktım. Bunlar büyük ve söylenilmesi, övünülmesi gereken şeyler gibi algılanıyor. Yoksa da bu bir eziklikmiş gibi. Bu böyle bir şey değil. Rabbim rızkını herkesin geniş bereketli eylesin. Çalışırsın bazen olmaz yani. Rızık Allah'tandır. Bu işi bir prestij haline dönüştürmemek, gençlere de bunu bu şekilde. Yavrucuğum hiç sıkıntılanma. Tamam bir düğün yapamıyor olabiliriz. Yani şu an bütçe içerisinde yapamıyor olabiliriz. Yani bu şey değil ki. Çok normal bir şey yani. Çok normal bir şey. Bu bir eksiklik değil. Ya da evinin şu kısmını alamamış olabilirsin. Size gençler çok güzel bir hedef çıktı. İlk yılı inşallah Allah size bunu tamamlamayı nasip etsin falan gibi. Ailelerin de bu noktada. Çünkü aileler de ay yapamadık, edemedik, bir düğünü de olmayacak mı kızımın, düğünsüz gitti falan. Yahu bunlar çok büyütülecek şeyler olmaması gerektiğini düşünüyorum. Neticede çünkü hepsi bitiyor. Hepsi bitiyor ve huzursuzca yaşanmışsa, çekişmeli yaşanmışsa o yeni evlenmiş gençlerin yanına onun huzursuzluğu kalıyor. Ne gerek var? Ne gerek var yani?
Evet.
Mutlu mesut geçsin.
Şu alışveriş mevzularında alışverişteki tiyolar verelim. Yani bir nişan alışverişi, bir düğün alışverişinde sağlıklı yürütmek için neler yapmak lazım?
Sen versene. Bence bu tüyoları sen ver. Çünkü bizim evliliğimiz sürecinde bunu sen yönettin ve çok güzel yönettiğini düşünüyorum. Hiçbir pürüz, arıza çıkmadan gayet güzel ilerledi. Sen söyle. Sen o iyi bir taktikti yani.
Biz şöyle bir şey, yani kendimizden bir tecrübe ettiğimiz için onu çok rahatlıkla da şey yapabiliriz. Orada en başından beri söylediğimiz husus karşılıklı gerçek kişi olun bir. İkincisi imkanlarınızı abartmadan, küçümsemeden neyse o şekliyle paylaşın.
Açık olun yani, dürüst olun. Dürüst.
Biz o dönemde seninle hatırlıyorum şu kadar şöyle bir bütçemiz var.
Bu bütçemizin etrafında dolaşmamız lazım. Ve bu bütçemizin etrafında neler yapabileceğimize gel biz bir öncesinden bakalım dedik. Burası çok önemli.
Evet.
Çünkü anne babalarla ister istemez bir düğün alışverişine, nişan alışverişine çıkılıyor. Burada genç evlilik adayı olan çiftlerimiz kendi ailelerini yönetmekle sorumlu olmaları lazım. Yani kız kendi ailesinin gelebilecek taleplerini ya da onun iyiliği için kendi ailesinden gelebilecek farklı talepleri karşılayıp onu yumuşatıp erkek tarafına ulaştırma, erkek tarafından gelebilecek talepleri erkeğin kendisi karşılayıp yumuşatıp olması gerekli olduğu gibi karşı tarafa yansıtma noktasında çocukların çok büyük iş düşüyor aslında.
Evet.
O yüzden orada gerçek olun dememiz burada çok önem kazanıyor. Zira orada gerçek olduğun zaman bunları yapabiliyorsun. Şimdi şöyle bir bütçemiz var diye paylaştık. Kız tarafı kendi ailesine bunu bu şekliyle paylaşabilir ya da paylaşmayabilir. Biz mesela öncesinde nişan alışverişi yapacağımız yerleri beraber ailelerin haricinde bir belirleme ve öncesinde seçme, beğenme hususunda adımlar attık.
Belirledik.
Sonrasında mesela ister istemez işte benim annem Hatice diyor ki işte Hatice bak şurada çok güzeli varmış, istersen bunu seç. İyi olarak yani daha iyisi burada var. Ama biz daha önceyle Hatice ile gitmişiz, demişiz ki ya bizim bütçemize şu daha uygun, biz bunu seçelim. Sen buna razı mısın? Razıyım. Razı mısın? Razıyım. O zaman mesela Hatice'ye gelen bu talepleri Hatice diyor ki yok ya ben şunu daha çok beğendim. Aynı şekliyle aynı durum. İşte kayınvalide damadı diyor ki ya işte bak şu takım elbise daha iyi diyor.
Kız tarafı
Bakıyorsun işte onun fiyatı onun 3 misli falan mesela. Ha diyoruz ki kız da çünkü aynı şekliyle onu paylaşmış oluyor. Ya ben şunu daha çok beğendim. Şurası benim için daha iyi. Yani buradaki empatik yaklaşmayı, karşı tarafın imkanının ne olduğunu bilmeyi, hele hele zaten çift olmanın ilk antrenmanını genç çiftler orada yaşıyorlar.
orada yaşıyorlar tabii.
Yani kız çok bencil, erkek çok cimri ya da erkek çok bonkör, kız işte savurgan.
Savurgan, dağ.
Oralarda anlıyorsun zaten. Yani sen mesela bir erkek, bir damat adayı var. Gelsin, yağdır, yağdır. Ne yap, neyle ödüyorsun? Kredi kartıyla çektir abi, çektir, sıkıntı yok ya biz tamam ya. Bu modda olursa görüyorsun ki evliliğinin 15.
İleride nasıl yönetecek?
yılında da aşağı yukarı böyle bir adam oluyor yani.
Ve hayat boyu mesela o borç batağında olan insanlar işte bu şekillerde oluyor yani. O bütçe yönetimi çok önemli.
Bir daha mı geleceğiz dünyayı hayatınızdan atın.
Ya bir de bak ne diyorlardı biliyor musun bize? Ne kadar yanlış. Şimdi eşya alıyorsunuz ya, diyorlar ki iyisini al, bir defa alacağım. Ne bir defa alacağım? Koltuk takımın da yeri geliyor eskiyor, değişiyor. Perden de yeri geliyor eskiyor.
Hı hı.
Evdeki her eşya için geçerli bu. Her şey zamanı gelince eskiyebiliyor ve değişebiliyor. Niye bir defa alma refleksiyle gideyim en pahalısını alayım bir kere alacağım? Bu da hiç doğru bir şey değil.
Hı hı.
Hatta aksine uygun bir şey aldığın zaman yıllar içinde mesela canın sıkılabiliyor yani aynı şeyi sürekli şey yapmaktan. Uygun bir şey aldığın zaman değiştirmeye de daha rahat yanaşabiliyorsun. Ay zaten diyorsun hani şu fiyattı ömründe doldurdu yeterince değiştirebileyim diyorsun.
Gibi. Yeni ekonomik sistem zaten uzun ömürlü mal almaktan ziyade kısa ömürlü ucuz mal almaya doğru insanı yönlendiriyor.
Evet, çeşit çeşit de kullanmış oluyorsun aynen öyle.
Hı. Dolayısıyla buradaki yönetimleri işte o yüzden yine yine hep söylüyoruz. Erkenden hayata alışmış, atılmış olan genç arkadaşlar, genç kız, genç erkeğimiz bu idareyi yapabilecek kabiliyette oluyor. Öbür türlü zaten bu kabiliyetler henüz açılmamış olduğu zaman işte erkek böyle deyip böyle ilk fırsatta annesinin babasının gözüne bakan, kız da ilk fırsatta arka tarafa bakıp işte acaba ne diyecekler? Ya zaten hiç kendileri olmuyorlar ki. Kız annesinin babasının ne dediyse o oluyor, erkek annesinin babasının ne dediyse o oluyor.
Ama erkeklerde de şu psikoloji olmuyor mu? Yani ne kadar pahalısını alırsam o kadar yeterli bir erkeğim ben.
Yani bu oluyor, olmaması lazım ama yani.
Yani para erkekler için de bir psikoloji olmaması lazım. Tabii ki onu söylüyorum. Yani toplum biraz erkeği de buna itiyor. Erkekler de genç delikanlı arkadaşlar da eş adayı olan lütfen buradan çıksınlar. İnanın böyle bir şey yok.
Evet.
Siz onun huzursuzluğunu yaşadıktan sonra aldığınız işte 10 karat yüzük olsun istersen hiçbir anlamı yok. Hani azıcık aşım ağrısız başım bir ütopya değil, gerçek yani.
Evet.
Hiç şey değil. O yüzden mal mülk üzerinden kendi değerimizi tanımlamayalım.